Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Livik'te Misteğin iniş yaptım. Silah hala yok. Vektör. Çok iyi oldu yalnız. Yalnız bir seviye kask kalmadı. Bekle, şöyle atalım. Şunu çıkaralım ve basalım. Sağa doğru yürüdü. Daha leşim yok ya. Ben orada kimi öldürdüm? Birini baydım, birini öldürdüm mü? Öyle bir şey mi oldu orada? Aa, Kapital Grup. Sen kimsin oğlum, benim baydığım adamı çalıyorsun? Hayvan etiymiş, hepsini öldürdü ya. Oğlum ne loot yapmışsınız lan öyle. Haritayı zaten bunlar kesmiş. Biri yürüyor. Normalde böyle hiç durmam ama yoruldum be. Ha, bombamız var mı? Var. O zaman Hop. Güm. Bunları bir akıl oyunu yapacağım. Abi adamlar uçuyor lan. Resmen iki kişiye bütün maçı veriyoruz ha. Çok saçma bir maç oluyor ya şu anda. Bir de otuz bir kişi var. <laughs> Gördün mü? Adam pusmuş oraya. Şunu bir alalım oyundan. Birader. Sen artık bir çıksan mı oradan ha? Yalnız dönüp böyle bir sıksa bana. Üf yani. O adam mı lan? Ağacın üstüymüş. Heh. Atladım o aşağı. Onu gördüm. Bir tanesi çatıda. Aşağı atlayan yoksa sıkıntı yok. O sıksın. Bir kişi kaldı. Tek tek geliyor. Manyakla bunlar.
Şu binadaki adam sıkıntı ya benim. Lan. Bir sol. Bir oradan koşturuyor. Bu bana bomba attı. Şu koşturan alırsam güzel. Tamam, sakin. Sakin. Bütün hepsi bitti sanırım. İyi sıkıştılar ama. Helal olsun. Şunu at, şunu at. Üstünde bayağı hasar aldı. Şunu at. Oy, al al al. Yok, sen değil. Seni boş ver. Aynen. Tamam. Şimdi alan da geliyor. İçeriye girmemiz lazım. on kişi kaldı. on bir leşimiz var. Çok iyi. Güzel bir maç döndü burada ya. Bayağı iyi oynadık. Çatıda mı o ya? Yanlış görmedim ben. Burada inşallah pusan biri yoktur. Dedi ve öldü diyormuşum. Haritaya baktığımız harita da bayağı büyük zaten. Güzel maç döndürdük. Bayağı iyiydi. Üç kere ucundan döndük. Bombalar bombalar havada uçuştu. on numara maç çıkardık orada. Tecrübe koktu yani. Silahı bıraktım, yardırıyorum ben. Sağa sola baka baka. Geçenki Erangel'daki maçtaki gibi oluyormuş.
Adam nasıl pustu oraya ya? Adamın ilk yanından, bak videoyu defalarca izledim. Adamın ilk yanından geçiyorum. Bakıyorum da oraya, görmüyorum adamı. Dibinden, önünden geçmişim hatta adamın yani. Sonra gidiyorum kulübeye mulübeye bakıyorum. Herif bana hala sıkmıyor etmiyor. Kesin diyorum kulübededir bu adam. Çünkü adamın önünden geçtim yani, yanından geçtim. Adamdan ne ses çıktı ne bir şey. Öyle diyorum. Sağa sola bakıyorum. Kulübeden falan arkadan sıkarsa ya da çıkarsa göreyim diye. Bir bakıyorum. Adam yok. Sonra ta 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 öldü çık. Çok sinir bozucu bir maçtı ya. Çok keyifliydi ama. Bu arada bu dokuz kişi nerede merak ediyorum yani. Birini gördüm sanki. Şurada. Aynen. Çıkmadı lan. Can basıyor. Güzel yedi, güzel yedi. Şimdi tek o kalmış gibi gitmeyelim de oraya. Ki öyle gidiyorum şu anda. Binada mı lan o? Hangi bina? Ha burada. Adam hiç vuramadı ya. Yazık ya. Uf. Sıfır kask. Bu, bayılırım brom. Adamsın sen. Şunu bırak. yedi altmış iki daha çok lazım. A K aldık oğlum. Hayır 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 hayır. Ya baktım var ya oraya da. Kesin dedim. Var biri. Aa sağdan. Eyvah eyvah. Rinna rinna rinna. En sağdan gelen alabilir mi? Ah. Hmm. Oha. Şey. Bana sıkan eleman kimdi ki?
Ve sinir etti var ya herif. Küçücük kafası gözüküyor oradan. Bomba bomba atıyor bir de manyak. Lan. Çüş. Hayır bir de kolsuz. Arkadaşı kaldıranı var mı ki? Uf. Nasıl vurdum?